Perfect Care 900 serisi kurutma makinesi sepetli. Açma kapama. Cihazımızı açtıktan sonra program seçme düğmesi her iki tarafa döner. İlk program pamuklu Eco programı, elektrikten tasarruf ederek kurutma sağlar. İkincisi normal pamuklu çamaşırlar, sentetik çamaşırlar, naylon su tarzı çamaşırlar, tül perdeler, hassaslar, yünlüler ve elde yıkanacak kadar hassas çamaşırlar, kuş tüyü, mont, spor giysiler, nevresim kurutma X-Large, yani çift kişilik nevresim kurutabiliyorsunuz. Blue jean kot pantolonları, outdoor yağmurluk tarzı ürünler, su geçirmeyen kıyafetlerin, hızlı 3 kiloluk program, Mix Care yani karışık çamaşırlarınızı burada kurutma işlemi yapabiliyorsunuz. Programı seçtikten sonra kurutma seviyesinden az kuru, yarım kuru, tam kuru şeklinde kurutma seviyesini ayarlıyoruz. Kırışıklık önleme artı 30, 60, 90, 2 saat bittikten sonra içinde kuruyan çamaşır siz müdahale edene kadar, çamaşırları alana kadar tekrar kırışmasın diye 2 saat boyunca kazanı 5 dakikada bir boş çeviriyor. Herhangi bir çalışma değildir, sadece boş döngüdür. Ekstra sessiz gece çalıştırdığınızda rahatsız olmayasınız diye, özellikle yatak odasındaysa. Ekstra hassas, hassas programdan hariç diğer programlarda da hassas kurutma işlemi yapsın istersek buraya basıyoruz. Sesli uyarı bittiği zaman size uyarı versin vermesin şeklinde. Havalandırma normal kurutma programından bağımsız olarak havalandırmayı seçtiğimizde pamuklu programda pamuklu çamaşırları 35 dakikada havalandırma işlemi yapıyor. Sigara kokusu, tel kokusu, yıkamadan kuru temizleme gibi. Kurutma süresi de siz kendiniz ayarlıyorsunuz. 10 dakika, 20 dakika, 30 dakika, 40 dakika ne kadar istiyorsanız kendiniz belirliyorsunuz. Ve aynı zamanda da sepeti bu kurutma süresinde kullanabiliyoruz. Başlangıç erteleme 1 saat, 2 saat, 3 saat, 4 saat sonra başlasın diyoruz. Start'a basıyoruz. 4 saat bekler. Sonra çalışmaya başlar. Bunu resetlemek için de yine ortaya getirip programı resetleyip sonra istediğimiz programı tekrardan başlatabiliyoruz. Havalandırmaya 3 saniye basılı tuttuğumuzda çocuk kilidi devreye girer. Çocuk kilidi devreye girdiği zaman hiçbir tuş çalışmaz. Yine aynı şekilde iptal etmek için 3 saniye basılı tutup ışık sönünce otomatik olarak iptal eder. Sepetimiz, iç filtreyi çıkarıyoruz. İç filtreyi çıkardıktan sonra sepetimizi bu şekilde içeri doğru koyuyoruz. Filtrenin olduğu yere doğru hazne girdiğinde sepet oturmuş oluyor. Bunun üzerinde ayakkabı, oyuncaklar, iç çamaşırı, ceket tarzı ürünleri kurutabiliyoruz. Bunu koyduğumuzda ekstra filtre koymamıza gerek yok. Kendi üzerinde filtresi var. İkinci filtremizde eğer sepet yoksa kendi filtremizi kullanıyoruz. Su haznesi çıkarıp suyu tahliye ediyoruz. Eğer hortum takılı değilse 2-3 kurutmada bir dolacaktır. Alt filtremiz var. Kapağı açtık. Burayı da açtım. Kondanser filtredir. Burası jilet gibidir. El keser. Elektrik süpürgesini koltuk temizleme aparatıyla kullanıma bağlı olarak ayda 1 veya 2 veya 3 defa buraya elektrik süpürgesiyle çektirmeniz gerekiyor. Her şeyi ayarladıktan sonra start'a bastığımızda otomatik olarak cihaz çalışmaya başlar. Bir de iletkenlik ayarı vardır. Bir sonraki videoda iletkenlik ayarı ile ilgili de bilgi aktaracağım.